Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kurabiye yapıyoruz. Malzemelerimiz üç su bardağı un, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, iki tane yumurta, üç yemek kaşığı tereyağı, bir paket hamur kabartma tozu, bir paket vanilya, üzerini süslemek için susamımız var. Kurabiyemizi yapmaya başlıyoruz. Kabımıza en küçük çay bardağıyla ölçtüğümüz şekerimizi ilave ediyoruz. Bir tane yumurta kırıyoruz. Şekerle birlikte yumurtamızı çırpıyoruz. En küçük çay bardağıyla ölçtüğümüz yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Tekrar çırpıyoruz. En küçük çay bardağıyla ölçtüğümüz sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Vanilyamızı ilave ediyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Şekerimizi iyice erittik arkadaşlar. Oda sıcaklığında beklettiğimiz tereyağımızı ilave ediyoruz. Önceden elemiş olduğumuz unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzun üzerine hamur kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Kurabiyelerimizin sert olmaması için şekerimizi iyice eritip unumuzu öyle ilave ediyoruz. Tekrar unumuzu ilave ediyoruz.
Gördüğünüz gibi fırın tepsimize yağlı kağıdımızı serdik. Şimdi kurabiyelerimize şekil vermeye geçebiliriz. Yumurta sarımızı çatal yardımıyla çırpıyoruz. Kurabiye hamurumuzdan istediğimiz büyüklükte parçalar koparıyoruz. Elimizde yuvarlıyoruz. Önce yumurta sarısına, sonra susamımıza batırıyoruz. Önce yumurta sarısına gördüğünüz gibi, sonra susama batırıyoruz. Tepsimize sıralıyoruz.
Gördüğünüz gibi kurabiyelerimizi fırın tepsimize aralıklı olarak dizdik. Şimdi kurabiyelerimizi önceden ısıttığımız sıcak fırınımıza gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurabiyelerimizi fırından çıkardık. Kurabiyelerimiz pişti. Şimdi kurabiyelerimizi servis tabağımıza alıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte çok az malzemeyle çok lezzetli, kolay bir kurabiye yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte yine birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.